Biz de façayı bozmuyoruz tabii, değil mi? Ama içimden diyorum ki, vay be, herkes bize düşman ha, herkes bize karşı ulan.
Niye anlattın bana bu hikayeyi dayı?
Daha hikayeyi anlatmadım ki yeğen. Bu hikayenin başlangıcı. Orası var ya yeğen, orası artık senin. Kasada bir miktar para var. Çekmecede bir silah. Ha, bana bak. Pencerenin dışına serçeler gelir ara sıra. Ha? O serçelere sen de ara sıra böyle ekmek kırıntısı filan bırak, olur mu ha? Ha, hadi eyvallah.
Nereye gidiyorsun?
Yeğen, benden yardım istedin değil mi ha? Bana öğret dedin. Benimle bu yolculuğa çıkmadan önce senin bir başlangıç sınavın var. Önce onu vermelisin.
Hain. Ya hiçbiri değilse dayı?
Ya hepsi ise yeğen, ha? Ya hepsi ise?
Tek başına bul diyorsun yani.
Yeğen, o koltukta oturan adam tek başına oturur. Önce onu öğren, bulmacayı çöz, ondan sonra yanıma gel. Tamam mı? Hadi. Çünkü oturduğun koltuk, yaşadığın yer kim olduğunu belli eder. Arkadaşın kim? Ne kitap okursun? Nerede yemek yersin? Nasıl bir adam olduğuna işaret eder.
Lan Tefo, görgü dersi falan da almadın mı sen Selma yengeden?
Karıştırıyorum. Nereme sokacağım bunu?
Ne iş?
Şebnem'e güzellik işte. Akşam yemeğe getireceğim buraya, önden bir prova.
Yok lan o ne iş? Isırdı mı seninki?
Yok abi, iş kazası. Anlatsana.
Dert var Tefo. Ev çok kalabalık. Kimi ararsan var. Azat'la mı uğraşayım, Cengiz'e mi göz kulak olayım?
Büyük ev iyidir be Ali abi. Ben özlüyorum vallahi bazen. Öyle 4-5 kişilik pizza söyleyelim.
Dert var Tefo. Dert var. Yine ne yapacağımı şaşırdım. Kimse de bir şey demiyor. Ama herkes gayet iyi biliyor. Evde köstebek var. Casus var.
Vallahi ben değilim bu sefer. Ali abi, tecrübeden bir ufak laf edeyim mi sana? Haini nereden anlarsın biliyor musun? Kime ihanet ediyor bu zat? Ezel'e mi? Onun en yakınında o durur.
İnsan kendi evinde kendi gibi olur. Kendi evi ona önce sığınak, sonra karargah olur. Ama yaşadığın ev senin değilse yavaşça her şey üstüne gelir.
Ne yapıyoruz ya Eyşan? Yanlış evdeyiz. Sen benim karımsın ya. Başka bir adama ben seninim yapıyorsun. Can benim oğlum. Götürüp tanımadığı insanlara bırakıyorsun.
Daha iyi bir fikrin var mı?
Her fikir bundan iyidir. Daha ne kadar yaşayacağız burada?
Döneyim mi istiyorsun sana?
Sanki. Sen öyle bir izlenim edinmedin mi?
En son boğmaya çalışırken beni. Yok. Pek edinmedim.
Düşün. O kadar çok seviyorum seni yani.
Aslan Cengiz. Hiç değişmedin yani. Her şeyi yapacak kadar seviyorsun beni yani. Eskisi gibi. O kadar seviyorsun ki öldürebilirsin bile beni yani.
Kendi evini daha bulamadıysan eğer, bir gün biri arar, biri seni gerçek evine çağırır.
Ha, iyi günler. Nasılsınız? Sizden bir ricam olacak. Onun için rahatsız ettim. Hayır hayır, bu benim küçük kişisel bir ricam. Bir arkadaşım için.
Tamam tamam hadi.
Bak yani, bundan böyle öyle ihtişamlı ofisler filan yok, anladın mı? İnsanların güvenini kazanacaksın. Onlarla ekmeğini paylaşacaksın.
Onların evi benim evim olacak. Peki içerideki çakal ne olacak dayı?
Yani onlara güvenmeyeceksin. Yakınında tutacaksın ama güvenmeyeceksin.
Dayı, Kenan ya başka türlü öğrendiyse? Nasıl bilmiyorum ama başka türlü. Ya hiçbiri hain değilse yani.